Cenab-ı Hak bana babama bakma nasibini bana verdi. Onun eh, annemle beraber o kadar güzel geçiniyoruz ki ben biz altı kardeşiz.
Şimdi an- anneniz sizde. Kaç kaç kardeşsiniz hocam?
Diğer kardeşlerim de ilgileniyor. Allah razı olsun kendilerinden ama seksen altı gün ben hastanede anneme refakatçılık yaptım. Annem total mide ameliyatı oldu. Mide kanseri oldu. Hala yaşıyor elhamdülillah. yirmi sene oldu. Hatta bir ara bunaldım böyle. Hemşirelikten emekli bir kız kardeşimizi bulduk. Yani onun dedim ücreti mukabilinde hem de onun da ihtiyacı vardı. Annem bir gece onunla beraber durdu. Sonra bana dedi ki ya dedi, bu dedi sana yakışır mı dedi Osman ya dedi ya. Yani yorulmuştum yani, hem çalışıyorum hem geceleyin annemin yanında ama onun, onun mutluluğu ayrı bir şey. Diğer kardeşlerim de yardım etti, onlar da geldiler ama seksen altı gün bir de Manisa'daydı, benim yanımdaydı. Hastaneyle evimiz çok yakın birbirine. O benim nasibim ya, onu kimseye tattırmam ki.
Allah razı olsun.
Onu kimseye vermem ki yani. O, o Cenab-ı Hak bana öyle bir fırsat meydana getirmiş, öyle bir lütufta bulunmuş, öyle bir ihsanda bulunmuş.
Allah razı olsun.
Bunu bir lütuf olarak, bir nimet olarak görmek lazım. Bir musibet olarak, bir bela olarak görmek hem Allah'ın rızasını kaçırır elimizden, hem anne babanın rızasını kaçırır, hem de insanların rızasını kaçırır. Kendi elinizle, kendi başınıza çorap örmüş olursunuz. Allah muhafaza eylesin.